Evet, şimdi türevin süreklilik ile ilişkisine bakalım arkadaşlar. Süreklilik neydi? Bunu grafik üzerinde de görmüştük. Limitte de görmüştük. Sağdan ve soldan eğer bir fonksiyonun o noktada sağdan ve soldan limitleri var ve birbirine eşitse limiti de var, süreklidir de demiştik. Yani herhangi bir kopma yaşanmamıştı e, grafik üzerinde baktığımızda da. Türevde de şöyle diyeceğiz. Eğer f fonksiyonu bir noktada türevi varsa f fonksiyonu o noktada süreklidir arkadaşlar. Ama eğer fonksiyon sürekli değil ise o noktada türevli de olmayacak. F fonksiyonu bir noktada sürekli olduğu halde türevli olmayabilir diyoruz arkadaşlar. Mesela fonksiyon grafikte bakacağız. Bazı noktalarda sivri olacak. Yani işte bazı yerlerde grafik şu şekilde seyredecek arkadaşlar. Sivri olacak. Bu sivri olmasına rağmen ne olacak? Mesela burada sürekli gibi görünüyor. Kopma yok. Ama buralarda mesela türevli olmayacak. Çünkü sivri noktalarda teğet doğrusu nedir? Çizilemez. E, teğet doğrusuyla ne alakası var? Bir fonksiyonun bir noktadaki teğeti o noktadaki türevine eşitti çünkü arkadaşlar. Fonksiyon tanımsız olduğu noktada süreksiz, süreksiz olduğu noktalarda ise dolayısıyla nedir arkadaşlar? Türevsizdir diyoruz. Yani eğer türev varsa kesinlikle süreklidir. Eğer sürekli değilse türevli de değildir diyoruz. Ama sürekli olduğu halde türevli olmayabilir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir fonksiyonun kritik noktalarında türevlenebilirliğine bakalım. Kritik nokta neydi arkadaşlar? Mesela paydayı sıfır yapan değer. Mutlak değerin içerisinde sıfır yapan değer bizim kritik noktalarımızda. Ee, sağdan ve soldan türevler var. Sağdan türeve baktığımızda arkadaşlar mesela burada f A B kapalı aralığından R'ye gidiyor. A B içerisinde x sıfır şeklinde bir eleman olsun. O zaman x sıfırın sağdan türevi yani artı diyorum ve buraya türev işareti koyuyorum. Aynı türev bulma formülü yani x x sıfıra artı sağdan yaklaşırken fx eksi fx sıfır bölü x eksi sıfır limit değeri varsa bu limit değerini f noktasının f fonksiyonun x sıfır apsisi noktasındaki sağdan türevi diyeceğiz arkadaşlar. Soldan baktığımızda da arkadaşlar eğer böyle bir limit değeri varsa bu limit değerini x sıfır apsisi noktasındaki soldan türev ismini vereceğiz. Eğer sağdan ve soldan türev var ve birbirine eşitse o zaman arkadaşlar nedir diyeceğiz? Fonksiyonun o noktada türevi vardır diyeceğiz arkadaşlar. Tabi süreklilik şartı olmak zorunda. Şimdi ne demiştik? Limit x a noktasına fx f a, f a ise eğer fonksiyon o noktada süreklidir demiştik zaten. Hemen ilk örneğimize bakalım. Şimdi bir fonksiyon veriliyor. X eşittir iki noktasındaki fonksiyonun türevi varsa kaçtır demiş. Şimdi fonksiyonun parçalandığı yer de aynı şekilde bizim kritik noktamızdı. Dolayısıyla buradaki kritik noktamız ikiye eşit olacak. Önce x eşittir iki noktasına sürekli mi? Ona bir bakalım arkadaşlar. Süreklilik varsa zaten türevin olduğunu söyleyeceğiz.
Bakalım şimdi limit x ikiye giderken öncelikle ne yapalım arkadaşlar? ikiye sağdan yaklaşalım. O zaman fx eşittir. ikiye sağdan yaklaşmak demek ikiden büyük olduğu noktalara bakacağız. Yani şu fonksiyona bakacağız arkadaşlar. ikinin karesi eksi iki çarpı iki artı bir diyeceğim. ikinin karesi dörttür. dört eksi dört artı birden burası bir gelir. Peki bir de soldan limite bakalım. Soldan limitte arkadaşlar nedir? ikiden küçük olan değerler. Yani şu fonksiyona bakacağız. Burada da x gördüğümüz yere iki yazarsak eğer ikinin üçüncü kuvveti artı dört çarpı iki eksi üçtür diyeceğim. ikinin üçüncü kuvveti sekiz artı sekiz eksi üç olacak. on altı eksi üçten de on üç geldi. Bakın sağ ve sol limitleri ne oldu? Birbirine eşit değil. E, dolayısıyla arkadaşlar nedir? Bu fonksiyon sürekli değildir. E, sürekli olmadığı için de arkadaşlar sürekli değil. Dolayısıyla türevi yoktur. Dolayısıyla türevi yoktur diyeceğiz. Sürekli değilse türevi de yoktur. Hemen diğer örneğimize bakalım. Fonksiyonun türevsiz olduğu noktaların absislerin kareleri toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle diyeceğiz ki fonksiyonun fonksiyonda türevsiz olduğu noktalar paydayı sıfır yapan noktalardır. Yani x kare artı x bizim paydamız. Burayı sıfır yapan değerler nedir? X parantezi içerisinde x artı iki eşittir sıfır. Dolayısıyla x sıfır değeri ya da işte x eşittir eksi iki değeri paydayı sıfır yapan değerler arkadaşlar. Dolayısıyla bu noktalar kritik noktalardır ve bu noktalarda türev yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar bunların absislerin karelerinin toplamını istiyor. Eksi ikinin karesinden doğru cevabımız dört olarak bulmuş oluruz. Geldik diğer sorumuza. Demiş ki bize bir fonksiyon veriliyor. Aşağıdaki ifadelerin doğru veya yanlış olduklarını bulalım demiş. Şimdi f fonksiyonu x eşittir üç de süreklidir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Kritik noktamız üç. O zaman üçe bir sağdan bir de soldan yaklaşacağız. üçe sağdan yaklaşırsak üçten büyük olduğu değerler, yani şu fonksiyona göre bakacağız. X kare artı x artı bire göre. O zaman x gördüğüm yere üç yazarsak üçün karesi artı üç artı birden on üç gelecek arkadaşlar. Peki bir de sağdan limit, soldan limite bakalım. X üçe soldan yaklaşırken üçten küçük olan değerler için, yani x küp eksi x eksi iki fonksiyonuna göre bakacağım. X gördüğümüz yere üç yazarsak üçün üçüncü kuvveti eksi üç eksi iki gelir. yirmi yediden üç çıktı yirmi dört, yirmi dörde iki ekle, yirmi dörtten de iki çıktı yirmi iki. Şimdi sağ ve sol limitleri birbirine eşit olmadığı için arkadaşlar nedir? Sürekli değildir diyeceğiz. Burası yanlış olmuş. Geldik B'ye. F fonksiyonu x eşittir üçte sağdan türevi yedidir demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi sağdan türevi yedidir diye soruyor. Sağdan türevini bulmak için öncelikle ne yapacağız? üçten büyük olduğu fonksiyon, yani şuranın türevini alacağız arkadaşlar. Buranın türevini alırsak eğer f türev x ne için? Sağdan x X üçe sağdan yaklaşırken bunun için. Bakıyorum x kare artı x artı bir. Üssü başa attım, üssü başa attım ve üssü biraz attım. iki x artı e zaten bunun üssü bir. Dolayısıyla katsayıyı direkt yazabilirim. Şimdi burada x gördüğümüz yere üç yazarız. Buradan doğru cevabımız yedi olarak bulmuş oluruz. Yani A yanlış, B doğru. C'ye bakalım. F fonksiyonu x eşittir eksi ikide süreklidir demiş arkadaşlar. Şimdi eksi ikiye bakıyorum. Eksi iki kritik nokta olmadığından süreklidir. Kritik nokta haricindeki tüm noktaların sürekli olduğunu zaten söylemiştik. F fonksiyonu x eşittir sıfırda soldan türevi altıdır demiş arkadaşlar. Şimdi x eşittir sıfırda soldan türeve bakarken arkadaşlar hemen neresidir yani o? X küp eksi x eksi iki. X sıfırın bulunduğu aralık burası. Buranın neyisini alacağız? Türevini alacağız. Buranın türevini alırsam üç x kare eksi bir gelecek. Ee, x yerine sıfır yazarsak da üç çarpı sıfır sıfırdır. sıfır eksi birden kaç gelir arkadaşlar? Eksi bir gelir fakat altı demiş, yani yanlış. F fonksiyonu x eşittir birde sürekli değildir diyor. Şimdi bir kritik nokta olmadığı için kritik nokta haricindeki tüm noktalar sürekli olacak. Dolayısıyla bu da yanlış arkadaşlar. O zaman nedir? A, D, E yanlışken B ve C öncüllerindeki do- sorular doğrudur diyoruz.